Yargıtay burada samimiyeti iki taraftan da bekliyor. Yani işçiden de bekliyor.
Yani işçiden de bekliyor.
İşveren işe davetinde samimi olmadığı gibi işçi de işe başlama talebinde samimi olması gerekiyor.
Hı hı.
İşe başlamadığı zaman Yargıtay diyor ki o zaman bu işçi samimi değil, işe başlamak istemiyor. Asıl amacı burada işe iade davasını kazanarak boşta geçen süre işe başlamama tazminatlarından yararlanmak istiyordur.
Hı hı.
İşe başlamayarak samimiyetinin olmadığını göstermiştir. Bu nedenle her iki tazminatın da ödenmemesine karar veriyor. Bazen burada yanılgıya düşüyorlar. İşte işe başlamasam bile tamam o zaman boşta geçen süreyi ödemesi gerekir diyor. Hayır, her ikisini de ödemez.
Ha, ikisini de ödemiyor.
Evet, ikisini de ödemez.
Hı.
Bir de son olarak aklıma şu geldi, şunu da söylemek isterim. Şimdi bazen işçileri işten çıkartırken diyor ki ben tamam seni işten çıkartıyorum, kıdem ihbar tazminatım budur diyor, çıkartıyor. Ama bir haklı neden yok ve siz işe geri dönmek istiyorsunuz. Açıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Sonra işe başladınız, çağırıp siz de işe başladınız, çalışmaya devam ettiğiniz zaman iş akdiniz fesholunmuştu. Size kıdem ve ihbar tazminatınızı ödemişlerdi. Ama işe yeniden başladınız.
Hı hı.
Demek ki artık e, fesih değil, e, ta şeyiniz devam ediyor, e, iş çalışmanız devam ediyor. O zaman sizi boşta geçen süreden o ödedikleri kıdem tazminatını mahsup ederler. Yani kıdem ve ihbar tazminatını geri alırlar. Yani bu nedenle sözleşme devam eder. Bunlar boşa çıkar. Boşta geçen süreden size ödedikleri bu tazminatı geri alırlar. Bu konuya da dikkat etmek gerekir.
Evet.
Sonucunda bir bakmışsınız birinci ay içinde sizden kıdem ve ihbar tazminatınızı istiyorlardır.